Kutsal Kitap Yuhanna'ya göre Bölüm iki. Ve üçüncü gün Celile'nin Kanası'nda bir düğün vardı. Ve İsa'nın annesi oradaydı. Ve İsa ile öğrencileri de düğüne çağrılmışlardı. Ve şarap tükenince İsa'nın annesi ona, "Şarapları kalmadı," dedi. İsa ona, "Kadın, benimle neyin var? Benim saatim daha gelmedi," dedi. Annesi hizmetçilere, "Size ne derse onu yapın," dedi. Ve Yahudilerin geleneksel temizliği için oraya konmuş, her biri iki ya da üç metritis alan altı taş su küpü vardı. İsa onlara, "Küpleri suyla doldurun," dedi ve onları ağızlarına kadar doldurdular ve onlara, "Şimdi bundan alın ve şölen başkanına götürün," dedi. Onlar da götürdüler. Şölen başkanı şarap olmuş suyu tadıp nereden olduğunu bilmediğinde, oysa suyu çıkaran hizmetçiler biliyorlardı, şölen başkanı güveyi çağırıp ona, "Her adam önce iyi şarabı sunar. İnsanlar çok içtikten sonra da kötüsünü," dedi. Ama sen iyi şarabı şimdiye dek sakladın. Mucizelerin bu başlangıcını İsa Celile'nin Kanası'nda yaptı ve yüceliğini gösterdi. Öğrencileri de ona iman ettiler. Bundan sonra Kefernahum'a indi. Kendisi ve annesi ve kardeşleri ve öğrencileri ve orada birkaç gün kaldılar. Ve Yahudilerin fıshı yakındı. İsa da Yeruşalim'e çıktı ve tapınakta sığır ve koyun ve güvercin satanlarla para değiştirenleri oturmakta buldu. Ve iplerden bir kamçı yapıp hepsini, koyunları da sığırları da tapınaktan kovdu. Ve para değiştirenlerin paralarını döktü ve masalarını devirdi. Ve güvercin satanlara, "Bu şeyleri buradan kaldırın, babamın evini bir ticaret evi yapmayın," dedi. Öğrencileri de, "Senin evinin gayreti beni yiyip bitirmiştir" diye yazılmış olduğunu hatırladılar. O zaman Yahudiler cevap verip ona, "Madem ki bu şeyleri yapıyorsun, bize ne belirti gösterirsin?" dediler. İsa cevap verip onlara, "Bu tapınağı yıkın ve üç günde ben onu yeniden yükselteceğim," dedi. O zaman Yahudiler, "Bu tapınak kırk altı yılda yapıldı ve sen onu üç günde mi yükselteceksin?" dediler. Ama o, bedeninin tapınağından söz ediyordu.
Onun için ölüler arasından dirildiği zaman öğrencileri bunu kendilerine söylediğini hatırladılar ve yazıya ve İsa'nın söylediği söze iman ettiler. Şimdi Fısıh'ta, bayram gününde, o Yeruşalim'deyken yaptığı mucizeleri görerek birçokları onun adına iman ettiler. Ama İsa kendini onlara emanet etmedi. Çünkü tüm insanları biliyordu. Ve insan hakkında kimsenin tanıklık etmesine ihtiyacı yoktu. Çünkü kendisi insanın içinde ne olduğunu biliyordu.